Biz bu kaleyi seçelim.
İkisine de sen karar veriyorsan olmuyor.
Hayır, biz kaleyi seçtik.
O zaman bu kaleyi seçtiniz.
Siz de başlıyorsunuz.
Tamam abi. Evet arkadaşlar.
İlk yarı bitti. Farklı bir şekilde öndesiniz. Yorumunuz nedir?
Evet, altı bir öndeyiz. Durum ne? Anıl rahatsın, ilk golü iyi. Hüseyin defans iyi. Samet iyi. Günün adamı Samet.
İyi, iyi top oynuyoruz, alacağız ya.
Gerçekten çok iyi oynadı.
Bekliyorduk ama kazanmayı bildik ya.
Disiplin, her şeyden önce disiplin.
Her şeyden önce disiplin ama beyler maç bitmedi. İkinci yarı var.
Maç bitmedi, gevşemek yok gençler.
Gevşemek yok.
Hadi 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 hadi.
Emre, ilk yarı bitti. Ee, biraz farklı bir şekilde yeniliyorsunuz.
Vallahi,
Takım to- toparlarsanız beraberlik ve galibiyet de gelebilir. Ne düşünüyorsunuz?
vallahi yeni bir takım sonuçta. Ee, nasıl bir takım olduklarını bilmediğimiz için biraz ters geldi. Yani beklemiyorduk ilk yarının bu kadar farklı olacağını ama ikinci yarı daha iyi olacak. Hatalarımızı gördük, konuştuk. İkinci yarı inşallah düzeltip maçı toparlayacağız, kazanacağız.
Sağ olun.
Siz konuşturun.
Müdürüm rahmetli.
Evet. Takım kaptanımız Taylan Bey.
Evet.
Buyurun.
Hilton. Hilton Garden'i.
Abdurrahman Bey buradan saygılar. Saygılar.
Büyük başkanımız Abdurrahman Bey'e.
Müdürüm artık
En yakın zamanda formalarımızı bekliyoruz.
Formalarımız da geliyor Allah'ın izniyle olursa.
Teknik direktörümüz Özgür Ergenç.
formalar istiyoruz.
Mali destek istiyoruz.
Saygılar buradan kendisine.
Hilton'dan sponsor arıyoruz.
As başkanımız Nazmi Bozkurt. Saygılar. İdari ve Mali İşler sorumlumuz Bekir Kahramaner, saygılar.
Nazım Bey.
Fehmi Usta,
O bizim bakım da bana pek bakamıyor yani.
o onursal onursal şefimiz, baş şefimiz Fehmi Usta. Neyse, sözün özü çok güzel bir maç oldu.
Şimdi e,
Takım olarak iyiyiz ya.
Takım olarak iyiyiz. Rakip de iyiydi. Çok temiz maç oldu. Herkese tebrikler.
Takım futbolu oynadık.
Muhammed Bey.
şimdi e, takımın santraforu olarak ben konuşmak istiyorum. Ufak bir sıkıntı var.
Gol atamıyorum.
Ben e, normalde dönen topları tamamlamam lazım. Ama maalesef bu maçta top hiç dönmediği için, bütün toplar girdiği için tamamlayamadım.
İyi değil. Bravo.
Arkadaşlarımdan özür diliyorum.
Hiçbir top dönmedi.
Sonra e, e, maçın kahramanı olarak
Ee, e.
Eyvallah.
Anıl'ı e,
Maçın kalecisini de Anıl
Mustafa gelsene.
tebrik etmek istiyoruz.
seçiyoruz burada.
Yedi tane biz attık.
Osman.
Maçın kahramanlarından biri defansta Bal Balta Hüseyin, Lugano ve stoperde bir diğer stoperimiz İsmail.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun.
Çok iyilerdi.
Kaptın olur
Samet bugün man of the match.
Samet, Samet.
Man of the match is Samet. Bravo. Vurduğu bütün toplar içerideydi.
Kaleci.
Tebrik ederiz.
Onun yüzünden ben gol atamadım bu arada.
Tuğrul. Tuğrul en iyi altıncı adam basketbol tabiriyle. Recep. Evet, Filistin milli takımının şortunu giydi.
Ben çok iyi şaşırttım kaleci ve iki gol imza attım.
Bravo.
Eyvallah.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hilton.
İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Rakipbul'a teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.